Kanglı Kocaoğlu Kan Turalı Boyu. Oğuz ülkesinde Kanglı Koca adında gürbüz bir adam varmış. Kanglı Koca'nın kendisi gibi gürbüz bir de yetişkin oğlu varmış. Adına da Kanturalı derlermiş. Kanturalı boylu poslu, alımlı çalımlı, kaplan duruşlu, kartal bakışlı, yakışıklı bir yiğitmiş. Yüzünü gören kızlar aşk derdinden erirmiş. Kanturalı'nın baktığı kızların ise aklı başından gidermiş. Oğuzlarda iki kişi yüzünü peçeyle gizlermiş. Biri Bay Büreoğlu Bamsı Beyrek, diğeri de Kanglı Kocaoğlu Kanturalı. Bamsı Beyrek'i alan almış, satan başından savmış. Ama Kanturalı hala bekar gezermiş. Kanglı Koca bir gün dostları ile yiyip içerken, "A dostlar, Allah sıralı ölüm verdi. Önce doğan önce gitti. Babam öldü, ben kaldım. Onun yerini yurdunu tuttum. Bugün yarın ben de ölürüm. Oğlum kalır. Tabii bundan iyisi de olmaz" deyip bir nefes almış. Sonra oğluna dönüp, "Ay oğul, bari gözüm görür elim tutarken gel seni evlendireyim. Hazır canım sağ mürüvvetini göreyim" demiş. Kanturalı babasının sözüne bıyık altından gülmüş. "İyi de baba, bana layık kızı nereden bulacaksın?" demiş. Kanglı Koca bir kahkaha atıp, "Bak sen, kendini bu kadar ağırdan satma oğul. Nasıl bir kız istiyorsun hele, de bakalım" demiş. Kanturalı, "Baba, öyle bir kız isterim ki ben kalkmadan o kalkmış olmalı. Ben atıma binmeden o binmiş olmalı. Ben kanlı kafir üstüne varmadan o varmış olmalı. Baş kesip bana getirmeli" demiş. Kanglı Koca, "Bre oğul, sen kız istemez, bir yiğit, bir bahadır istermişsin. Herhalde hanım gölgesinde yiyip içmek yatmak niyetindesin" deyip oğluna takılmış. Ama Kanturalı bu sözleri üstüne bile almamış. "Ne yani baba, iş bilmez, aş bilmez, cici bici bir kız mı alayım? Yüzüne bakarak karın mı doyurayım, öyle mi? Kusura bakma baba, güzellik karın doyurmaz ki" deyince Kanglı Koca, "Peki oğul, peki. Evleneceğin kızı beğenmek senden, çeyizini dizmek benden" demiş. Yaya gözüyle at, ergen gözüyle avrat alınmaz. Kanturalı atına binip kız aramaya çıkmış. Bir zaman sağda solda gezinmiş, nihayet çekilip geri eve gelmiş. Oflaya puflaya babasının yanına varmış.
Yıkılsın şu Oğuz illeri baba, bana münasip bir kız yok demiş. Kanglı Koca oğlunun sırtını sıvazlayıp, oğul, kız dediğin çakıl taşı mı? Evden çıkar çıkmaz bulasın. Öyle sabah varıp öğlen gelmekle kız bulunmaz. Senin dediğin kızı bulmak için demir çarık, demir asa yollara düşmek gerek. Sen mala mülke sahip ol, ben varıp gideyim. Sana bir kız bulayım demiş. Kanglı Koca yanına kırk aksakal alıp sevine kıvana oğluna kız aramaya çıkmış. Kırk bir ihtiyar iç Oğuzları gezmiş. Kanturalı'nın istediği gibi bir kız bulamamışlar. Dış Oğuzları gezmişler, boş dönmüşler. Oradan geze geze kafir Kıpçak yurdu Trabzon'a varmışlar. Trabzon Bey'inin bir kızı varmış. Adına da Selcan Hanım derlermiş. Selcan Hatun çok güzel bir kızmış. Güzelliğinin yanı sıra yiğit ve bahadırmış. Bir at binişi varmış. Rüzgar fırtınaya dönse arkasından yetişemez. Yarı yolda nefesi kesilirmiş. Bir yay gerer, iki başlı ok atarmış. Attığı ok yere düşmez, uçar gider, dünyanın çevresinde dolanır dururmuş. Hele kılıç çalışı, mızrak vuruşu ise görülmeye değermiş. Selcan Hatun serpilip büyüyünce isteklisi de günden güne çoğalmış. Trabzon Bey'i kızına sevdalanan yiğitlerden başını alamayınca üç azgın hayvan beslemiş. Her kim bu üç azmanı yenerse kızımı ona veririm demiş. Azgın hayvanlardan biri tepe gibi bir kara boğaymış. Elmas mızrağa benzer boynuzları varmış. Kara sert taşa vursa taşı delermiş. İkincisi sıra dağı gibi bir sarı buğraymış. Koca ağzı iri dişleriyle demiri ısırsa koparıp atarmış. Üçüncüsü de deniz gibi karşı konulmaz bir boz arslanmış. Dişlerini bilmem ama pençesini bir yiyen bir daha iflah olmazmış. Gün gün Trabzon civarındaki beyoğulları Selcan Hatun'u istemeye gelmişler. Mal, mülk, hazine bağlamışlar. Ama kızın babası, kızımı beslediğim üç azgın hayvanı alt eden alır deyip er meydanını göstermiş. Böylece otuz iki beyoğlu sırayla meydana çıkmış. Ama hiçbiri kara boğayı bile yenememiş. Hepsi kara boğanın elmas mızrak gibi boynuzu altında delik deşik olmuşlar. Kırk aksakal ile Kanglı Koca beyoğullarının akıbetinin üzerine gelmiş. Her biri Selcan Hatun'u görüp beğenmiş. Hünerini duyup inanmış. Yalnız üç azmanın korkusundan hiçbiri çıkıp da Kanturalı'nın istediği kızı bulduk diyememiş. Buruk bir halde dönmüşler, yurtlarına gelmişler.
Kan Turalı babasını yarı yolda karşılamış, attan inmesini beklemeden ellerine sarılmış. "Ne yaptın baba? Bana münasip bir kız bulabildin mi?" diye heyecanla sormuş. Kanglı Koca derin bir nefes alıp yanındaki ihtiyarlara bakmış. "Buldum oğul, buldum. Ama o kızı almak kolay değil" demiş. Kan Turalı babasının ellerine asılarak "Ne isterler baba? Altın mı, gümüş mü, at mı, deve mi?" demiş. Kanglı Koca, "Yok oğul, malda mülkte gözleri yok. Hünerli yiğit isterler" diye cevap vermiş. Orada gördüklerini duyduklarını bir bir anlatmış. En son, "Oğul, bu iş çok çetindir. Adamı canıyla imtihan ediyorlar. Bunu ne ben anlattım ne de sen dinledin. Bu işten vazgeçelim, başka yere bakalım" demiş. Kan Turalı, "Baba, ben bunu duyarım da durur muyum? Er gün başıma kalkmaz mı? Kan Turalı korktu diye yüzüme vurmaz mı?" deyip kestirip atmış. Nihayet anasının babasının ellerini öpüp kırk yedi ile yola çıkmış. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Dolambaçlı yollardan geceleyin akmışlar. Balçığa, bataklığa kum döşeyip yürümüşler. Yılan işlemeyen ormanları ateş gibi aşmışlar. Coşkun akan ırmakları at üstünde geçirmişler. Oğuz ellerini çok geride bırakıp Kafir Kıpçak yurduna varmışlar. Gökyüzüyle boy ölçüşen Trabzon Kalesi'nin önüne gelince çadır kurup konmuşlar. Kan Turalı huzuruna kabulü için Trabzon Bey'ine adam göndermiş. Bir gün sonra büyük bir meydan açılmış. Büyüğünden küçüğüne bütün Trabzon ahalisi birikmiş. Bunların çevresince yüzlerce asker dizilmiş. Borular çalınmış, davullar dövülmüş. Bu ağırlamadan sonra Trabzon Bey'i gelip tahtına kurulmuş. Onun yanı sıra Trabzon'un ileri gelen beyleri yerlerini almışlar. Bunların ardınca Selcen Hatun kırk cariyesiyle meydanın başındaki köşküne geçmiş. Herkes yerine oturunca borular susmuş, davullar dinmiş. Trabzon Bey'i Kan Turalı ile kırk yiğidini huzuruna kabul etmiş. Kan Turalı el bağlayıp huzura gelmiş. Baş eğip selam vermiş. Trabzon Bey'i selamını almış, Kanturalı'ya ipek halı üstünde yer göstermiş. Önüne yiyecekler içecekler getirmiş. İzzetü ikramda bulunmuş. Kan Turalı yiyip içerken Trabzon Bey'i, "Yiğit, hayırdır, niye geldin?" demiş. Kan Turalı yerinden doğruluvermiş. Sallana sallana yürüyüp beyin karşısında el bağlamış.
Yol vermez dağlarını aşmaya geldim. Coşkun akan deli sularını geçmeye geldim. Dar eteğine, geniş koltuğuna sığınmaya geldim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını almaya geldim demiş. Bey sağına soluna bakınmış. Dudaklarını büzdürüp başını yukarı aşağı sallamış. Bu yiğidin sözü çevik, bakalım hüneri de var mı deyip gülümsemiş. Kanturalı'ya er meydanını göstermiş. Sarı elbiseli Selcen Hatun, kırk kırmızılı kız arasından papatya gibi bakıyormuş. Kanturalı varıp er meydanına çıkmış. Üzerinde silah namına bir şey kalmasın demişler. Kılıcını, sadağını, yayını, mızrağını, miğferini, kolçaklarını, dizliklerini sıyırıp kenara bırakmış. Peçesini açıp üstünü başına çıkarmış. Kanturalı'nın cemali ortaya çıkınca Selcen Hatun çarpılıvermiş. Dizlerinin bağı çözülmüş. Eli ayağı birbirine dolaşmış. Bir anda kara sevdaya tutulmuş. Yanındaki kızlara, Hak Teâlâ babamın gönlüne merhamet verse de başlık kesip beni şu yiğide verse demiş. Bu sıra borular öttürülmüş, davullar dövülmüş. Üç adam bir yanda, üç adam diğer yanda zincirlerle azgın boğayı getirmişler. Kanturalı'nın karşısına çıkarmışlar. Adamlardan biri, "Hey yiğit, bu işten vazgeç, sonra yazık olur" diye bağırmış. Ama Kanturalı, "Bre ne diyorsun sen? Hiç mi geyik avlamadım sanki? Babamın evinde hiç mi inek sağılırken görmedim? Boğa dediğin kara inek buzağısı değil mi? Bırak gelsin" demiş. Adamlar zincirini alıp azgın boğayı bırakmışlar. Kara boğa elmas mızrak gibi boynuzlarını uzatarak hışımla Kanturalı'nın üzerine gelmiş. Bunu görünce Selcen Hatun'un yüreği ağzına gelmiş. Korkudan hop oturup hop kalkmış. Kara boğa Kanturalı'nın böğrünü ortalayıp saldırmış. Kanturalı eline kara bir taş alıp boğanın alnının ortasına öyle bir indirmiş ki bin batmanlık kara boğa gerisin geri gitmiş. Arka ayaklarının üzerine yıkılıp kalmış. Bir zaman sonra tekrar ayağa kalkmış. Acı acı böğürmüş. Derin derin solumuş. Başını sağa sola sallayıp yerleri deşelemiş. Tozu dumana katmış. Sürüp bir daha gelmiş. Kanturalı bu sefer yumruğunu boğanın alnına dayamış. Bir uçtan diğer uca bütün meydanı dolandırmış. Kara boğanın iki küreğinin arası bembeyaz köpük bağlamış. O kadar çekişmişler de ne boğa alt edilebilmiş ne de Kanturalı.
Yıkılacak dama destek verirler. Ben niye boğaya destek oluyorum deyip kara boğanın alnından savuşmuş. Kara boğa direği alınmış dam gibi tepesinin üstüne yıkılmış. Kanturalı boğanın üzerine çökmüş. İki eliyle boğazını sıkıp atmış. Kara boğanın kalın derisini kol vurup tulum çıkarmış. Götürüp Trabzon Bey'inin önüne bırakmış. Yarın sabah kızı bana veresin demiş. Meydandan bir alkış kopmuş. Selcan Hatun da sevinçten havaya uçmuş. Ama hevesi kursağında kalmış. Selcan Hatun'un amcasıyla ağabeyi beyin kulağına eğilip "Dur hele, kızı hemen verme. Canavarların sultanı Arslan'dır. Onu da yensin. Ondan sonra düşünürüz" demişler. Borular öttürülmüş, davullar dövülmüş. Daha teri kurumadan Kanturalı'ya er meydanı gösterilmiş. Beş adam bir yanda, beş adam diğer yanda zincirlerle boz arslanı getirmiş. Az evvelki adam Kanturalı'nın yanına sokulup "Boğayı yendim diye sevinme. Boğa et yemez. Yol yakınken bu işten vazgeç. Arslana diri diri yem olma" demiş. Kanturalı, "Bre kafir, yiğide korku vermek ayıp değil midir? Çobanlarımızın ardında giden hiç mi köpek görmedim? Senin arslan dediğin ala köpek yeniği değil mi? Bırak gelsin" deyip bir nara atmış. Boz arslan kükreyip gelmiş. Meydanı uçtan uca inletmiş. Selcan Hatun'un yüreği kuş gibi çırpınmış. Konacak bir dal aramış. Herkes nefesini tutmuş, olacakları korkuyla seyretmeye başlamış. Kanturalı yere eğilip avcuna kum doldurmuş. Allah'a sığınıp adı güzel Muhammed'e salavat getirmiş. Bozarslan saldırıp gelmiş. Selcen Hatun gözlerini kapatmış. Kanturalı arslanın önünden savuşurken avcundaki kumu canavarın gözüne serpmiş. Arslan neye uğradığını anlamamış. Gözlerine kum dolunca aydınlık dünyası kararmış. Koca dünya başına dar gelmiş. Nereye gideceğini, ne edeceğini bilememiş. Kanturalı sıçrayıp arslana binmiş. Yelesinden sarılarak onu meydan boyunca koşturmuş. İnim inim inletmiş, ağım ağım ağlatmış. Boz arslan göz acısından sağ pençesini sağ gözüne, sol pençesini sol gözüne sallamış ki iki yüzünü birden paramparça etmiş. Zavallı kendi pençeleriyle can vermiş. Kanturalı arslanı kuyruğundan sürüyüp götürmüş. Trabzon Bey'in önüne bırakmış. Bey baba, kızını bana ver demiş.
Meydan baştan başa gümbürdemiş. Alkış seslerinden yer yerinden oynamış. Selcen Hatun'un sevinçten etekleri zil çalmış. Trabzon Bey'i, kızı getirin verin. Bu yiğidi gözüm gördü, gönlüm sevdi. İster dursun ister gitsin demiş. Yine kardeşiyle oğlu araya girmiş. Azgın hayvanların başı Buğra'dır. Onunla da oyununu görelim. Buğra'yı yenerse kızı verelim demiş. Bey vazgeçmiş. Kanturalı'nın Buğra ile dövüşmesini istemiş. Kanturalı onca yorgunluktan sonra tekrar meydana çıkmış. Altı adam bir yanda, altı adam diğer yanda zincirlerle azgın Buğra'yı getirmiş. Evvelki adam, "Yiğit, aklın varsa durma kaç, bu deve arslana benzemez. Ayağından kurtulsan ağzından kurtulamazsın" demiş. Kanturalı, "Bre, deve dediğin ne ki? Onda akıl olsa eşeğin ardına düşüp gitmez. Daha çocukken bile az mı deveye bindim? Bırak gelsin" demiş. Ağzı köpüklü kızgın Buğra lap lap gelmiş. Dişlerini gösterip dudaklarını oynatmış. Eğri boynunu Kanturalı'ya doğru uzatarak hışımla saldırmış. Kanturalı Buğra'nın altından girmiş, üstünden çıkmış. Hörgücüne yapışarak sırtına binmiş. Selcen Hatun'un önünde bir tur geçmiş. Kızgın Buğra, Kanturalı'yı sırtından atmak için hop hop hoplamış, zıp zıp zıplamış. Eğri boynunu geriye çevirip onu ısırmaya çalışmış. O sırada bir gaflet ile Kanturalı yere düşmüş. Bunu görünce meydan ayağa kalkmış. Selcen Hatun ellerini dizine vurup gitti gül gibi yiğit diye ahu vah çekmiş. Gizli gizli ağlamış. Kızgın Buğra bir daha saldırmış. Kanturalı düştüğü yerden kalkıp Kadir Mevla'ya sığınmış. Adı güzel Muhammed'e salavat getirmiş. Kendisini ısırmaya çalışan Buğra'nın burun deliklerine parmaklarını sokmuş. Hızlı asılarak Buğra'nın eğri boynunu dört bacağının arasından geçirmiş. Kuyruğunu boynuna dolayıp kör düğüm atmış. Koca Buğra'yı top gibi yusyuvarlak etmiş. Daha sonra bir tekme atıp Buğra'yı Trabzon Bey'inin önüne düşürmüş. Trabzon Bey'i, "Vallahi bu yiğidi gözüm gördü, gönlüm sevdi. Kızımı ona verdim gitti" demiş. Bir gün sonra kırk yerde kırk büyük otağı kurdurmuş. Bir de süslü püslü gelin odası hazırlatmış. Sazlı sözlü, yemeli içmeli büyük bir düğün yaptırmış. Evli evine, köylü köyüne dağılınca Kanturalı Trabzon Bey'inin huzuruna varmış.
Anam ile babam gelinlerini dua ile görmeden ben gerdeğe giremem demiş. Oğuz ülkesine dönmek için müsaade istemiş. Acelece yükünü dengini tutmuş. Selcen Hatun'u da alıp yola çıkmış. Devesini bağırtarak, atını kişneterek sabah akşam demeden yedi gün yedi gece yol gitmiş. Bir kuşluk vakti kafir Kıpçak hududundan çıkarak Oğuz boylarına gelmişler. Bir de bakmışlar ki derin göllerde kuğular yüzüyor. Etrafında sülünler geziyor. Soğuk pınar başlarından keklikler uçuşuyor. Gidip tatlı meyveli ağaçlara konuyor. Çayır çimen burcu burcu kokuyor. Selcen Hatun burayı görünce çok beğenmiş. Biraz konalım, yorgunluk atalım demiş. Kanturalı kırk yiğidini babasına müjdeci göndermiş. Sonra da göle karşı çadır kurup iki yavuklu yiyip içmeye başlamış. Oğuzların başına ne kaza gelirse uykudan gelirmiş. Kanturalı yiyip içtikten sonra olduğu yere yatmış. Bir anda ela gözlerini uyku bürümüş. Selcen Hatun yiğidinin uyuduğunu görünce dağ başı tekin olmaz diye kalkmış. Zırhını giyinmiş, kolçağını geçirmiş, dizliğini bağlamış, miğferini takmış. Kılıç kuşanıp at binmiş. Yüksekçe bir tepeye çıkarak mızrağını yere dikip beklemeye başlamış. Meğer Trabzon Bey'i pişman olmuş. Üç zavallı hayvancı öldürdü diye biricik kızımı aldı gitti deyip ağlamış. Acı acı inlemiş. Bunun üzerine kızın kardeşiyle amcası derhal demir zırhlı beş yüz kafir seçerek Kanturalı'nın arkasına düşmüşler. Kuğuların yüzdüğü, sülünlerin gezdiği, kekliklerin uçuştuğu iki aşığın çadır kurup konduğu yere doğru dört nala çıka gelmişler. Selcen Hatun demir zırhlı kafirleri görünce koşturup varmış. Kanturalı'ya söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Bre yiğidim, kendini ana kucağında mı sandın, baba ocağında mı? Uzandığın toprağı yar mı belledin de başını yerden kaldırmazsın? Uyan yiğit, uyan düşman basmadan, dik başını birdenbire kesmeden, aramızda deli poyraz esmeden, uyan yiğit uyan, kafir geliyor demiş. Kanturalı Selcen Hatun'u at üstünde görünce sıçrayıp kalkmış. Ne oldu güzelim demiş. Selcen Hatun, yiğidim üzerine düşman geliyor. Uyarmak benden, dövüşüp hüner göstermek senden demiş. Kanturalı, demek maksadımız hak katında hasıl oldu. Kafire karşı da hünerimizi gösterelim tam olsun deyip arı sudan abdest almış.
Adı güzel Muhammed'e salavat getirmiş. At binmiş, kılıç kuşanmış, yürümüş, yel gibi esmiş, sel gibi akmış. Kafire karşı at koşturmuş. Kanturalı bir anda gözden kaybolmuş. Selcan Hatun da al atını kanatlandırmış. Onun ardı sıra gitmiş. Bir nefeste Kanturalı'ya yetişmiş. Kanturalı Selcan Hatun'u yanı başında görünce, "Başımın börkü, sırtımın kürkü, sen nereye? Başına bir iş gelir sonra, geri dön. Gelen düşman benimdir" demiş. Selcan Hatun gülümseyerek, "Aman yiğidim, başesen olduktan sonra börk mü bulunmaz? Sen sağ ol da binlerce Selcan sana kurban olsun. Bu gelen kafir çok kafir. Savaşalım, dövüşelim. Ölen ölür, sağ kalan çadıra gelsin" deyip hızla gitmiş. Kafirlerle bir tepede karşılaşmışlar. İki yavuklu kafir içine kaz sürüsüne giren şahin gibi dalmış. Sağlı sollu kılıç çalıp bir zaman güzel savaş eylemişler. Kafirler bunalınca ikiye bölünmüş. Bir kısmı Selcan Hatun'un etrafını çevirmiş, bir kısmı da Kanturalı'nın. Çeke çeke, dövüşe vuruşa Selcan Hatun düz ovaya inmiş. Önündeki düşmana dünyayı dar etmiş. Aman dileğini öldürmemiş. Kaçanı kovalamamış. Büyük zafer kazanıp doğru çadıra gelmiş. Ama epey zaman geçtiği halde Kanturalı gelmemiş. Selcan Hatun yürüyüp yüksek bir yere çıkmış. Dört bir yanı gözetlemiş. Bir derenin üstüne kargaların, kuzgunların dolaştığını görünce yıldırım gibi oraya akmış. Meğer kafir kılıçla baş edemeyince oka girmiş. Kanturalı'yı ok yağmuruna tutmuş. Uğursuzun kör okunun biri gelip atına saplanmış. At yıkılmış. Biri de Kanturalı'nın göz kabağını çizip atmış. Hızlı kanı damarından boşanıp gözlerine dolmuş. Bir anda aydınlık dünyası karanlık olmuş. Fırsatı ganimet bilen kafirler Kanturalı'nın başına üşüşmüşler. Ama Kanturalı kılıç çalıp kafirleri yanına yaklaştırmamış. Bu sırada Selcan Hatun yetişip kafirlere kıran gibi girmiş. Bir vurmuş, on kafir düşürmüş. Bir daha vurmuş, otuz kafir düşürmüş. Kalan kafirleri de çil sürüsü gibi dağıtmış. Yiğidini kurtarmış. Kanturalı'yı terkisine alıp çadırına getirmiş. Gözlerindeki kanı temizlemiş.
Kanturalı gözü açılınca, bana bak Selcen, babamın ak otağına vardığında Oğuzların ela gözlü kızları, gelinleri toplanıp gelir. Her biri de bir destan anlatır. Söz dönüp dolaşıp sana gelince sen de kalkar, Kanturalı kafir elinde perişan oldu. Kafirleri dağıtarak Kanturalı'yı atımın terkisine alıp çıktım diye övünürsen öldürürüm seni, bilmiş ol demiş. Selcan Hatun Kanturalı'nın neler hissettiğini anlamış. Yiğidinin ellerini tutarak lafın dişisini konuşmuş. Bey yiğidim, övünürse erkek övünsün, arslandır. Övünmekle kadın erkek olmaz. Sen rahat ol demiş. İki yavuklu birbirine sarılmış. Güzel güzel anlaşmış. Toparlanıp evlerine varmışlar. Kanglı Koca oğlu ile gelinini yarı yolda karşılamış. Yeşil çimene, geniş düze doksan başlı otağı diktirmiş. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirmiş. Erkek cinsi besili mallardan birer sürü kırdırmış. Türlü yemekler yaptırmış. Soğuk içecekler hazırlatmış. İç Oğuzlara, dış Oğuzlara okuntu göndermiş. Yemeli içmeli bir düğün dernek kurmuş. Yedi gün yedi gece kudretli Oğuz beylerini ağırlamış. Kanturalı gelin odasına girmiş, muradına ermiş. O gün dedem Korkut gelip neşeli havalar çalmış. Boy boylamış, soy soylamış. Gazilerin başına nelerin geldiğini anlatmış. Hani dediğim beyler, dünya benim diyenler. Ecel aldı, yer gizledi. Fani dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, sonucu ölümlü dünya. Ecel geldiğinde Allah imandan ayırmasın. Kadir Mevla kimseyi namerde muhtaç eylemesin. Amin diyenlerin Allah yüzüne baksın. Her ne günahınız varsa adı güzel Muhammed Mustafa'ya bağışlasın. Hanım hey.